Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Boğaz ağrısı ve öksürüğe ne iyi gelir? Boğaz ağrısı ve öksürük genellikle soğuk algınlığı, grip veya boğaz tahrişi gibi nedenlerle ortaya çıkan yaygın şikayetlerdir. Bu belirtiler özellikle kış aylarında daha sık görülür ve günlük yaşamı olumsuz etkileyebilir. Boğaz ağrısı ve öksürüğü hafifletmek için bazı doğal ve tıbbi yöntemlerden faydalanılabilir. Bol sıvı tüketmek, boğaz ağrısı ve öksürüğü hafifletmek için önemlidir. Ilık su, bitki çayları ve ballı ılık su boğazı yatıştırarak rahatlama sağlar. Ayrıca sıvı alımı boğazdaki kuruluğu giderir ve öksürüğü azaltır. Bal, boğaz ağrısı ve öksürük için doğal bir tedavi yöntemidir. Bal, antienflamatuvar ve yatıştırıcı özellikleriyle boğazı rahatlatır ve öksürüğü hafifletir. Bir tatlı kaşığı balı doğrudan tüketmek veya ılık suyla karıştırarak içmek faydalı olabilir. Buhar solumak, boğaz ağrısı ve öksürüğü hafifletmeye yardımcı olur. Sıcak suyun buharını solumak, boğazdaki tahrişi azaltır ve öksürüğü yatıştırır. Bu işlem sırasında birkaç damla okaliptüs yağı eklenerek etkisi artırılabilir. Boğaz pastilleri veya öksürük şurupları boğaz ağrısı ve öksürüğü geçici olarak rahatlatabilir. Bu ürünler boğazı nemlendirir ve öksürük refleksini baskılar. Ancak bu tür ilaçlar doktor tavsiyesiyle ve kısa süreli kullanılmalıdır. Eğer boğaz ağrısı ve öksürük birkaç günden uzun sürüyorsa veya şiddetli ateş, yutma güçlüğü gibi belirtiler eşlik ediyorsa bir doktora başvurmak gerekir. Doktor, altta yatan nedeni belirleyerek uygun tedavi yöntemini önerebilir. Bu sayede boğaz ağrısı ve öksürük kontrol altına alınabilir. Teşekkürler.